Üslü ifadelerde şunları hatırlayalım. Üslü ifadelerde neleri kullanıyorduk? Hatırlarsanız a üzeri n dediğimizde buradaki a bizim için taban olacaktı. N dediğimiz ise üs ya da kuvvet olarak gelecekti. Her iki adı da kullanıyorduk. A'nın n'inci kuvveti. Peki bu ne demekti? A üzeri n dediğimiz a sayısını, buradaki sayım benim rasyonel olabilir, irrasyonel olabilir, hiç fark etmez. N defa çarpıyorum demektir. N tane. Böylelikle de a üzeri n dedim. Aslında üslü ifadeler çarpmanın kısa yoludur. Nasıl çarpma işlemi toplamanın kısa yoluydu? Üslü ifadelerde çarpmanın kısa yolu olarak gösterilmiştir. Birden fazla sayıları çünkü çarpabiliyorsunuz burada. Şimdi bizim buradaki alacağımız sayılarda öncelikli olarak tam sayıların tam sayı kuvvetlerini alalım. Yani tam sayıların yine tam sayı kuvvetlerine bakalım. Peki ifademiz nedir? Şimdi mesela ben eksi 3 sayısını aldım. Üçüncü kuvvetini alıyorum. Eksi 3'ü 3 defa çarpacağım demektir. Burada önemli olan şey işarettir çocuklar. Buna dikkat edin. Negatif bir sayının tek kuvvetini aldım. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi geldi. Eksiyi yazdım. Eksi 3'ü eksi 3 ile çarptım 9. 9'u eksi 3 ile çarptım zaten 27 gelmiş oldu. Burada eğer siz negatif bir sayı değeri alıyorsanız o zaman negatif sayının tek kuvveti, not olarak bunu yazalım. Negatif sayının tek kuvveti, yani tek tam sayı kuvveti yine negatif olacaktır. Bunun da sebebi nedir? İşaretler birleşemiyor, tek başına kalıyor, yalnız kalıyor. O yüzden de yalnız kaldığı için de diyorum ki yine negatif olmaya mahkum. Peki başka bir şeye baktığımda mesela pozitif olarak nasıl dönecek? O zaman şunu alırım. Eksi 3'ün mesela küçük bir sayı değerini alayım. Karesini alalım. İkinci kuvveti. Eksi 3'ü 2 defa çarpıyorum. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı geldi. İşlem sonucum pozitif bir sayı olacak. 3 kere 3'ten de 9. Önce işaretinize karar verin. Ondan sonra sayıları çarpın. Bu yanılgınızı da azaltmış olur. Bu sefer de not olarak şunu söylüyorum. Negatif sayıların çift kuvveti pozitif olacaktır. Gelelim sıfırıncı kuvveti bir hatırlayalım. Değil mi? Sıfırıncı kuvvetten bahsetmiyoruz. Mesela eksi 6'nın sıfırıncı kuvveti. Şunu hatırlayalım. Sıfır dışındaki her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Bu bizim için önemli bir not. Bunu unutmuyoruz. Peki şimdi parantezleri alıyorum. Dikkat ederseniz negatif tam sayıları yazarken, negatiflerin üstlerini alırken hep parantezli yazdım. Peki parantezsiz yazsam ne olurdu? Bir de buna bir bakalım, değil mi? Mesela ben ne yapayım? Eksi 5 sayısının karesini alayım. Eksi 5 çarpı eksi 5 derim. Buradan da bana ne geldi? Pozitif. 25 sayısı geldi. Peki şöyle yazsam ne olurdu? Aradaki fark ne? Siz bu sefer sadece neyi alıyorsunuz? Şöyle daha büyük yazacağım. Eksi 5'in karesi dediğimde eksi 5'in karesi değil bu. 5'in karelisinin ters işaretlisi, eksili işaretlisi. Kuvvet sadece kimin üstünde? 2'nin üstünde. O zaman bu eksi tek başına bağımsızdır ve cevabınızın önüne zaten gelecektir. Şimdi sen sadece 5'in karesini alacaksın. 5'in karesini de yazdın. 5'in karesi de 25. Dolayısıyla bizim cevabımız eksi 25 olarak gelecektir. O yüzden şunu büyük büyük yazıyorum. Siz burada eğer parantezli alırsanız bunlar birbirlerine eşit gelmezler. Eksi 5'in karesidir. Burada ise 5'in karelisinin eksilisidir. Peki parantezin içine alıyormuş gibi yapsa da aslında almasa ne olur? İşte bunun hiçbir anlamı yok. Çünkü niye? Bu yine aslında 5'in karesinin negatiflisine eşit. Parantezle aldığında ise farklı bir durum vardı zaten. Şimdi biz gelelim. Bu pozitif tam sayı, negatif tam sayı olarak yazdık. Negatif tam sayılarda ne işimiz var ona bakalım. Negatif tam sayılarda nasıl yazıyoruz? Negatif kuvvetler diyelim. Negatif kuvvet. Şimdi negatif kuvvet adından da belli olduğu üzere bazı şeyleri tersine çevirecek. Mesela ne yapacak? X üzeri eksi a dediğimde bu artık 1 bölü x'in a'ncı kuvvetidir. O yüzden basit bir örnekle gösterelim. Hep sayıları da negatif veriyorum ki alışmış olalım. Eksi 4'ün eksi 3. kuvveti. Ne demeye çalışıyorum? Aslında bu eksi 1 bölü 4'ün 3. kuvveti diye söylüyorum.
Dikkat edeceksiniz, sayınızı çarpmaya göre terse çevirir. Çarpmaya göre tersini aldıracak. Çarpmaya göre tersini al. Negatif kuvvet varsa sen çarpmaya göre tersini alacaksın. Bu bizim çok sıradan örneğimiz. Bir de hep ne yapıyor? İşte tam sayı veriyor. Tam sayıyı negatif üslü veriyor. Peki rasyonel verse iş ne olacak? Rasyonel verdiğinde bir de deneyelim. Mesela ne versin? Eksi 2 bölü 3'ün eksi 4. kuvvetini versin. O zaman sen önce sayını çarpmaya göre tersini alacaksın. Ondan sonra dördüncü kuvveti diyeceksin. Dördüncü kuvveti negatif sayının çift kuvveti ne yapacak? Pozitif yapacak. Yani bu 3'ün dördüncü kuvveti bölü 2'nin dördüncü kuvveti olacaktır. 3'ün dördüncü kuvveti 81, 2'nin dördüncü kuvveti 16. O zaman bizim cevabımız da 81 bölü 16 olarak gelir. Yani negatif kuvvet çarpmaya göre tersini aldırır. Buna dikkat edelim. Şimdi gelelim biraz da çarpma işlemi, yani üslü sayılarda işlemler nasıl yapacağız? Fakat bu da bir sonraki videomuzda olsun. Şimdilik hoşça kalın diyorum.